Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Süper Bear Adventure'ın ikinci bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ilk önce arcade oynayacağız. Kış yerini de üçüncü bölümde oynayacağız. Arcade'de bu arada yeni dövüş şeyleri falan geldi. Birazcık arcade oynayıp para kasacağız. Videonun sonunda da e, on tane kutu açabiliriz. O yüzden e, videonun sonuna kadar sardırma, atlamadan, zıplamadan izleyin. Şimdi burada ilk önce burada üç tane kutu var. Ee, bunlar taş kağıt makas kutusu. Açalım. Bakın şöyle. Hayır bu değil, pardon. Ha bu. Bunlar mıydı? Evet. Neyse. Şimdi e, burada dört tane yer var. Eskiden üç taneydi. Bu daha yeni geldi arkadaşlar. Burası. Burayı en son yapacağız. İlk önce e, burada Spring Rock diye bir şey var. Burada koşmalı zıplamacalı, gayet hızlı bir şekilde para kazanabileceğin bir yer var. Burası genellikle en az oynanan yer burası bu parkurlar arasında. Çünkü e, hızlı para kazanıyorsun ama bir bir verdiği için ve bir tık da kısmen zor olduğu için oynanılmıyor. Neyse öleyim bari ben. Tamam. Şimdi ikinci en çok oynanan ise platform parkur. Ee, burada bildiğimiz parkur. Hadi gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışalım. Bu arada arkadaşlar önceki videonun son kısmında şu V R gözlüğünü çıkarmıştık hatırlarsanız. Ee, buradan da hızlıca para kazanabilirsiniz. Ama en hızlı para kazanabileceğiniz yer tabii ki de burası. Burada bir, bir turda yirmi. Şimdi ikinci olarak burada yarış yeri var. Hadi çöl olsun. İki, iki tur oynayalım. İlk olarak çöl. Çöl, hayır. Hayır. Kontroller çok zor olmasa da tabi virajlar sıkıntı biraz. Yes. Hadi şuradan. Ya fazla gittik. Tamam, burada böyle gördüğünüz gibi burada da paralar geliyor. Ama oyunun müzik sesini biraz kısacağım. Bir de döngü mü denesek veya klasik. Neyse ya, hepsinden yapalım. Bir tane de klasik.
Abi. Yes. Tamam. Şimdi bu sefer de tüpleri oynayalım. Tüpler benim en sevdiğim olabilir, evet. En sevdiğim. Hop. Bin abi. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi telefon falan bozuldu. Bu telefonda da işte Brawl Stars falan giremiyorum. O yüzden e, Super Bear oynayacağım. Belki Minecraft'ta gelebilir. Bilmiyorum. Ama Clash Royale'de Brawl Stars videolarını birazcık aksatacağız mecbur. Hadi. Bunda böyle bir şey var. Çok gıcık oldum. Düşme. Düştü. <laughs> Neyse. Son olarak döngüyü göstereyim size. Yo, döngüyü gösterdik mi? Neyse boşver, döngü de böyle. Şimdi en sevdiğim olan dövüş kısmına geçelim. Şimdi burada girelim arcade moda. Ee, kırmızı tuşa basarsak kötü halleri çıkıyor mesela. Baren kim alalım ya? Kötü kardeşimizi alalım. Hayır, spoiler verdim. Neyse boş verin. Bak mesela buradan bir spoiler al. Mor bir ayı yani. Buradan bir spoiler ve abimiz. Bu arada zor. Çünkü şuradaki kontrollerle hareket ediyorsunuz. Zor. Öldük mü? Öldük. Neyse dur abi dur. Çok küçük olduğu için zor oynanıyor ama. Bu sefer çıkalım. Abi vurmalar çok sıkıntı yani. Vurma ve yönlendirme çok sıkıntı. İki tuş olduğu için zıplama falan. Bazen vurmaya çalışıyorsun zıplıyor mesela böyle. Bu çok olmamış aslında. Çünkü yes. Hadi be vurdu.
Şu ikisini aynı anda basıp bir şey yapabiliyorduk. Yes. Abi ölüm anahtarını atamıyorum şu an. Yes. Adamın canı bayağı gitti. Abi burada hızlı vurma mekaniği yok ya. Ya abi direkt öldüm ya. Zor işte, zor. Ve hiç yeni karakter açamadım bu arada. Karşınıza adam geldikçe yeni karakter açıyorsunuz. Neyse, Baren'i seçelim bu sefer. Bu arada Baren'in komboları oyundaki kombolarla. Hadi yes, easy. Ya abi. Ya abi ya. İkinci turda eleniyoruz sürekli. Evet, çıkalım. Free mode nasıldı? Ha, free mode teker teker dövüşüyoruz arkadaşlar. Ee, en garibi de trading mode. Çünkü trading mode'da göreceksiniz. Dümdüz, dümdüz kukla dövüyoruz yani. Alıştırma sahası gibi bir şey. Neyse. Ee, e, bundan çıkalım. Başka ne yapalım? Ee, başka bir tane daha platform parkur, parkur atabiliriz. Lan tamam, anladık. <laughs> Tam bunu saymayalım.
Tamam. Yes. Abi. Hadi be. Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bakın. Yani nerede kaldıysan orada götürüyor, bu iyi, pozitif bir şey. Arcade mode, arcade mode, arcade. Çıkalım. Ve sandık açalım biraz. Biraz sandık açalım. İlk sandık açabiliyor muyuz? İnşallah açabiliyoruz. Hadi şurada bir yüz göreyim. Ya o üç sandık açabiliyoruz. üç tane. Ee, şey göstereyim ben. Neyse. Ha şey arkadaşlar, biz mesela kurtarmıştık. Kurtardıklarımız ayı köyüne tekrar geri geliyor. Bakın. Hadi. Birinci sandık. Bu ne lan, çikolata mı? Yok, kötü kullanmam. İkinci sandık. Abi siyahı kullanmam. Üç. Hadi güzel bir şey çıksın. Lütfen lütfen, bakmıyorum. Oo. Taç çıktı. Güzel. Bu çok güzel değil. Ya güzel bir çıka gelsin ya ben. Nerede o beyaz? Heh. Bu çıkayı istiyorum. Bu çıka en iyisi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. O zaman bir sonraki videoya kadar her zaman olduğu gibi görüşürüz. Bay bay.